İşte o anda kendini frenleyemez. O anı tercih eder. Bütün günahkarlar öyledir. Biraz sonrasını düşünemediğin için, o anı düşündüğün için, hemen şu anda bir şeyler ne olursa olsun dediğin için günahkar oluyorsun. İşte şeyi de şeytan da kafir yapan o. Şu anda ne olursa olsun. İşte bütün insanları yoldan çıkartan o. Gerisini düşünmemek. Bizim Türkçemizde çok güzel bir ifade var bunu şey yapan, tanımlayan. Gerisini düşünmez bu adam derler. İşte istihabbul hayate dünya alel ahireh bu. Hemen bir şeyler olsun, gerisi ne olursa olsun. Bu olmaz işte. Onun için bu aklını kullanmayan insanların yaptığı şeydir. Aklını kullanmayan insanların yaptığı şeydir. Buna son derece dikkat etmemiz lazım. İşte bunun sebebini İbrahim Aleyhisselam'ın dilinden Ankebut Suresinin 25. ayetinde öğreniyoruz. İbrahim Aleyhisselam'ın bu puta tapanlara söylediği söz ve kâle innemettehaltum min dunillahi evthânen. 398. sayfa. Dedi ki siz Allah'la kendi aranıza putlar koydunuz. Meveddete beynikum fil hayati dünya. Dünya hayatında aranıza bir sevgi bağı oluşsun diye. Şimdi diyorsunuz ya kardeşim bunda ne var? Evet bir şey yok ama ne yapalım, bizim cemaatin birlikte olmamız için buna ihtiyaç var. Allah Allah. Ya boş ver o kadar da olur diyor. Ya onu fazla karıştırma diyor. Ayet okuyorsun tamam tamam diyor. Hiç onu okuma, ayeti okuma diyor, kalsın diyor. Allah Allah. Yani o birlikteliğimiz dağılmasın. Ya kardeşim Allah'ın emrine aykırı birliktelik hiç olmasın. Şimdi biliyorsunuz bazıları çıkmış, geçen hafta da biraz konuştuk konuyla ilgili olarak. Efendim diyor işte Yahudi ile Hristiyanla inançta birlikteliğimiz var. Nedir o? O da Allah'a inanıyor, o da. Biz de öyle mi? O zaman Peygamberimizin de Mekkeli müşriklerle inançta birlikteliği var mı diyeceğiz? Allah'a inanmayan bir kimse müşrik olur mu? Olur mu? Müşrik nedir? Allah'a ortak koşuyor. Demek ki Allah var ki ona ortak koşuyor.
O da Allah'a inanıyor deseydi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ya da bütün peygamberler, bunlar da Allah'a inanıyor. Ne olurdu? Hiçbir mücadeleye gerek yok. O zaman kardeşim sen kendi kafana göre yeni bir din mi icat ediyorsun? Ne oluyor? Hoşgörü bilmem ne. Allah Allah. Ya Allahü Teala diyor ki Estağfirullah ve ma teferrakallezine utul kitab illa min ba'di ma ca'etumul beyine. Kendine kitap verilenler o beyine gelmeden ayrılığa düşmediler. Neydi? Kânen nâs ümmeten vâhide. Nerede? Bakara'da mıydı? Bakara 213. ayet. 32. sayfa. Diyor ki Allahü Teala burada kânen nâs ümmeten vâhide. Bütün insanlar tek bir ümmet, tek bir topluluktu. Febe'atallâhu'n nebiyyin. Allah onlara nebiler gönderdi, peygamberler gönderdi. Mübeşşirin ve münzirin. Müjde veriyor ve uyarı yapıyorlar. Ve enzele ma'humul kitab. O nebilerle birlikte kitap indirdi. Kitapla gelmeyen tek bir nebi yoktur. Ve enzele ma'humul kitabe bil hak. Gerçeği içeren kitap. Yani hiç kimse bu kitaba yanlış diyemez. O derece la raybe fih olan kitap indirdi. Üzerinde şüphe edilmeyecek kadar doğru olan. لِيَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ ف۪ي مَا اخْتَلَفُوا ف۪يهِ. İnsanların ihtilaf ettiği konularda o hiç kimsenin ihtilaf etmeyeceği kitapla hüküm versin diye. وَمَا اخْتَلَفَ ف۪يهِ اِلَّا الَّذ۪ينَ اُوتُوهُ مِنْ بَعْدِهِ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَاتِ. Aralarına o açık belge, kendilerine o açık belgeler geldikten sonra kendilerine kitap verilenler ihtilaf ettiler. Kitap gelmiş, ihtilaf ediyorlar. Niye? Bağyen beynehum, aralarındaki üstünlük şeyinden dolayı. Çünkü doğrulara uymak istemiyor ki. Hak ne? Benim dediğim. Hani bir hikaye anlatıyorlar ya, adamın birisine muhasebeci lazımmış. İşte bol, yüksek miktarda para, maaş verecek, gazetede ilan etmiş ama imtihanı kendim yapacağım demiş. İki kapılı bir yer, buradan imtihana giren arka kapıdan çıkıyor, birbirlerini görmüyorlar. Girene soruyor, iki kere iki kaç eder diye soruyor, 4 çık diyor. 4 diyen hepsi herkesi çıkarıyor. Sonra birisi geliyor, iki kere iki kaç eder, kaç etmesini istersiniz efendim diyor. Hah işte benim aradığım adam sensin.
Şimdi insanlar doğrunun peşinde değil, kendi doğrularının peşinde. Ama Allah'ın kitabı evrensel doğruları takdim ediyor. O işine yaramıyor ki. Hakkı aramak istemiyor ki, kendinin haklı çıkmasını istiyor. Öyle hukuk falan o siz, şey için, avam için, bunlar için hukuk mukuk yok. Bunlar her zaman haklı olacaklar. Şartlar ne olursa olsun. Onun için kitap falan dinlemiyorlar. فَهَدَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا لِمَا اخْتَلَفُوا ف۪يهِ مِنَ الْحَقِّ بِاِذْنِهِ. Sonra Allahü Teala inanan kişileri yoluna soktu, yoluna kabul etti. O ihtilaf ettikleri konuda ki gerçekte, o gerçeğe kendi izniyle yani doğruyu gösterdi ihtilaf edilen konularda, gerçekleri gösterdi. Vallahu yehdi men yeşâ ila sıratın müstakim. Allah gereken gayreti gösterenleri doğru yola sokar. Şimdi o zaman Allahü Teala hiç peygamber göndermeseydi demek ki insanların birlikteliği devam edecekti. Şeye de gelen ne güzel, işte iblis, melekler bir arada gül gibi geçiniyorlardı. Adem'e secde edin emri verilmeseydi şeytan isyan edecek miydi? Eder miydi? Etmezdi. Ya siz etrafınıza bakın. Herhangi bir kişiden bir şey istemeyin. Hep ikram edin. Dünyanın en iyi adamı sizsiniz. Ama deseniz ki ya şunu da bir sen yapar mısın? Hep beni görüyorsun. Allah Allah. Ya ben sana şu kadar şey yaptım yaptım. Ona başıma kalkma. Kardeşim yani ben ne yapayım yani sana hiçbir emir vermeyecek miyim? Şimdi yok efendim işte ittifak ettiğimiz şeyler amentüde ittifakımız var. Böyle saçmalık olmaz. Siz bana yeryüzünde Allah'ın varlığına ve birliğine inanmayan bir tek kişi bulun getirin, o zaman size haklı diyeyim. Öyle değil. Allah'tan başka ilah olmadığı meselesidir esas olan. Yok onu karıştırma. Olmadı o zaman. Olmadı. O zaman seninki başka bir din. Kusura bakma. Evet, tekrar ayete dönüyoruz. Bakara Sûresi 21-22. Ayetler. Estağfirullah. Bu çok önemli bir şey. Ya eyyühen nâsû ubudu rabbekum. Ey insanlar, Rabbinize kul olun, başkasına değil. Ellezî halakakum, sizi yaratmış olan Rabbinize. Vellezîne min kablikum, ve sizden öncekileri de yaratmış olan Rabbinize kul olun. Leallekum tettekun, belki böylece korunursunuz. Ellezî ceallekumul arda firâşen, bak yeryüzünü sizin ayaklarınızın altına yayandır o. Vessemâe binâen, göğü de size bina yapmış, 7 katlı bina, koskoca bir bina yapmış.
Ve enzele mines semâi mâen ve gökten size su indirmiştir. Fe ahrace bihi mines semerâti rizkan, o suyla tüm ürünlerden sizin için rızık çıkarmıştır. Rızkan lekum, sizin için rızık çıkarmıştır. Felâ tec'alû lillâhi endâden. Öyleyse Allah'a benzer varlıklar oluşturmayın. Ve entüm te'alemun, siz de pekala bilirsiniz ki Allah'a benzer varlık yok. Mesela İsa Aleyhisselam için diyorlar şeyler Hristiyanlar. %100 Tanrı, %100 insandır. Peki İsa bir şey yaratır mı? Hayır. İsa rızık verir mi? Hayır. İsa, hayır. Peki Rablık vasfı var mı? Ama Rab derler. Fakat neyin sahibi? Hiçbir şey. O zaman niye ona kulluk ediyorsunuz? Her şeyin sahibini bırakıyorsunuz, hiçbir eşyaya sahip olmayana kulluk yapıyorsunuz.